Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte kaldığımız Survivor bölümümüz dört. Evet. Bildiğiniz gibi ikinci katı yapmıştık. Cam koymuştuk. Alt, alt kata da cam koymuştuk. Oh, nefes nefese kaldım. Çok konuştuk. Bugün e, tuvalet yapacağız. E, ne tarafa yapacağımı bilmiyorum. Ben üst kata yapmayı düşünüyorum ya. Üst kata mı yapsak? Yerde varken. Ee, şuradan iki camı kıracağım. Yok. Üç camı kıracağım buradan. Aynen. Ben ne yapacağımı biliyorum. Buradan üç camı kıracağım. Ee, kırdıktan sonra tahtam var mıydı benim? Vardı. Tamam. Heh. Aa, zaten bendeymiş tahtalarım. Aldım. Ee, huç ağacından yani odun, tahta. Ee, koyduktan sonra buradan böyle kaçlı gidelim? bir, iki, üç, dört. Tamam, dört olsun. Yok abi, bu da çok küçük oldu. Ee, beş olsun, bir deneyelim. beş deneyelim. beş. Tamam, oldu. Hop hop. Hop. Evet, tuvaletimiz şimdi oluyor. Evet. Hop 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 hop. Aha, odun bitti. Akşam da abi yapalım biz saatimizi şöyle gündüz. Abi odun var mı ya? Odun lazım. Gerçekten. Neyse. Balta da kırılacak artık. Kırıldık, kırılacak. Ee, bir tane böyle yapalım. Demirlerimiz çok zaten. Ee, yapalım. Beyaz ağaç. Beyaz ağaç oralarda var. Ha, bu arada ben yatak yaptım diye biliyorum ya. Yatak. Evet, ben de yat artık uyuyabileceğiz. Unutmuşum. Şimdi aklıma geldi. Bugün bir daha akşam olursa kesinlikle uyuyacağım ya. Artık uyumayı görmek istiyorum abi. Yeter. Neyse, taş kırılana kadar bir bunu da toplayalım. Ee, tamam. Şimdilik.
Hop, tamam, onları da aldık. Şimdi o demir çok hızlı kırıyor ya. Her zaman ben demir yapacağım ya. Demir çok hızlı. Elması düşünemiyorum zaten. Bu kadar da lazım değil aslında. Bu kadar da. Neyse biz alalım. Bunlar her zaman lazım olur herkese. Bakalım ne kadar almışız. Tam on sekiz tane. Hadi şu ağaç da önümüze çıktı. Önümüze çıkan ağacı kıralım. bir, iki, üç. Tamam. Şimdi evet. Şimdi gidiyorum. Evimize gittikten sonra her şey olacak. Bu arada anneannem demiş video biraz hızlı olması gerek. Gerçekten çok olursa dayanamaz. Annem telefonu ister. Ee, çevirelim. Of, bir stek olsun, tamam, bu kadar yeter. Neyse, odun elimizde kalır en azından. Biz ne istiyoruz? Odunumuzun elimizde kalmasını istiyoruz. Hop hop. Ah. Orayı unuttum. Ih, koyduk. Tamam. Demir baltayı ben sandığa koyacağım. Aslında e, envanteri koru yaptık ama ne olur ne olmaz. Küreği de koy abi. Demirleri de koy. Ee, bunu da koy. Yatağa koyma. Bu tohumu da koy. Çubuğu, çubuğu şöyle koy. Hop. Ee, deriyi de şöyle koy. Abi bize bir tane daha sandık lazım. Sandık, sandık, sandık. Ha. Buldum. Nereye koyacak o sandığı da? Hoppa. At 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 at. Oh, at artık ya. Yeter. Tamam, şunları da at. At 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 at. Bunu at, bunu da at. Bunu da at. Kazma da istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Tamam. Şimdi craftlayacağımız şeyler olacak. Onlar için tahta lazım. Tahta burada değil, burada. Hop, aldık. Şimdi Heh. Burada craft. Ee, şunu yapacağız. Başka kapı yapacağız. Başka banyo için cam lazım. Onlar da zaten burada değil mi? Burada. Ama ben ince istiyorum ya. Kaç kere daha diyeceğim ben ince istiyorum artık cam diye. Ama bu kadar. At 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 at. Tamam. Ee, hmm. İlk önce kapı. Açtık. Aya bir. Ha. Tamam, o zaman şöyle yapalım alt kattan. Keşke alt kata yapsaydık ya. Neyse. Alt kattan şöyle yapalım. Heh, tamam. Bize kova da lazım. Kovamız burada. Tamam. Gidelim bir su alalım. Zaten dibimizde. Kova aldık, bir kovaya da alalım. Tamam. Şimdi. Ha, banyomuzdan dört yer daha kıracağız. Burayı da banyo yapacağız. Arkadaşım arkadaşımın bildiği kadarıyla ben de öyle yapmaya çalışıyorum. Ha, bunu istemiyorum. Kırıl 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 kırıl. Tamam. Ha, biz bir şey de yapmamız gerek. Düğme. Sifon. Çekmesi için abi. Tuvaletimizi yapacağız, sonra çekmeyecek. Buton buton buton. Heh. otuz üç tane yapabiliyormuşuz zaten. Huş ağacından düğme. Baksana nasıl görünüyor. <laughs> Ee, nereye? Şöyle koyalım. Allah Allah, nasıl ya? Şöyle koyalım. Öyle de ben istemiyorum. Yok, olmuyor. Ee, böyle nasıl olmuyor ya? O zaman şöyle koyacağız. Oğlum böyle düğme mi olur ya?
Şöyle koysak yine açılacak. Buraya zaten biz banyo yok. Buraya banyo yapmayacağız ya. Şuradan da dört yer kıramayız. Buradan da kıramayız. Mecburuz, evet. Buraya yapacağız da. Tamam. Tuvalet nere olacak? Burayı kırsak su gelecek. Evet. Orayı kırsak su gelecek. Bakın. Ee, bu olayı halletmemiz gerek. Evi su bastı. Tamam. Evi şu an su basmadı. Ben videoyu durduracağım. Şu şeyi biraz daha büyütmem gerek. Dur bakayım. Şu an su böyle. Ne? Nasıl yapacağız? Tamam, hadi buraya da kırdık. Buldum. Kırıl abi, sen kırıl. Benim düşündüğüm herkes düşünmüştür ama benim aklıma tam şu an geliyor. Al abi şunu. Kır şunu. Koy şunu şuraya. Aynen abi, koy şunu da şuraya. Ne yapıyorsun? Daha niye koyulmuyor? Abi oraya nasıl koyuluyordu peki? Koyulsana ya. Koyulmuyor, neyse. Böyle açıp böyle kapatacağız. Banyoyu da buraya yapacağız. Bunu hiç düşünememiştim. Ama kaç kere daha ince cam istiyorum. Onu söyleyeceğim. Bu seride hiç bilmiyorum. Sınırsız su kaynağı da yapacağız. Bu banyoyu yaptıktan sonra. Ee, arkadaşım hep öyle yapardı çünkü.
Heh. Aldık. Gidelim gidelim gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Hadi hadi hadi. Akşam da oldu gerçekten. Sınırsız su kaynağı hala değil. Şuraya koysak. Ah, oldu. Oh be, sınırsız su kaynağı. Yo, bu böyle de olmaz. Ee, şunu şöyle koyacağız. Hmm. Şuraya bir tane kapı. Yok, ne kapısı ya? Kapı koymayalım. Aynen, kapı koymayalım. Ee, bence abi bunu biz bu tarafa doğru döndürelim. Aynen. Banyoya girdiğin an o öyle gözüksün. Yoksa bu olmayacak abi. Önüne gelecek. Kapı değil ya. Ha, tamam oldu. Ee, arkadaşlar annem gelmişti. Ee, çok hızlı olmamız gerek. Telefonu istiyor benden. Heh. Oldu be istediğim. En sonunda. Tamam, çok güzel oldu. Bak burası da çok güzel oldu. Bu da çok güzel oldu. Tuvaletimiz oldu gerçekten. Şimdi bir yatalım kalkalım. Gerçekten ilk defa e, yatakta yatmamızı göreceksiniz. Yağmur yağıyor. Yağmur yağarken yatacağız. Oh be! Daha ne istiyorsun ya? İlk defa yağmur yağarken yatacaksın. Daha ne istiyorsun kardeşim sen? Hop şuraya yattık. Tamam. Evet. Şuraya da koyalım da. <laughs> Hmm, tamam. Bugün tuvaleti de yaptık. Aa, dur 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 dur. Dur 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 dur. Geliyorum. Heh. Düzelttik. Burada niye var diyorum ben de de. Neyse. Ee, yine evimin içinde bitirmek istiyorum. Görüşürüz. Bugün de iyi bir video çektik. Tuvalet yaptık. Dördüncü bölümümüzde. Hadi görüşürüz. Ve bay bay.